Değerli arkadaşlar, Neden Tanrım kitabımın sonuna geldik. Ee, ve bizler acı sorununa biraz girdik. Tabii ki bu çok derin, çetrefilli bir konu. Bütün ayrıntılarına girmek mümkün değil ama Yusuf'a baktık. Aynı zamanda Eyüp'ün hayatından da bir şeyler öğrendik. En önemlisi İsa Mesih'in de çektiği acılardan da bizler aslında önemli bir mesaj aldık. Nitekim İsa Mesih orada nedensizce değil, aslında bizim günahlarımıza karşılık canını ortaya koydu. Şimdi işte sonsöz aslında kısmına geldiğimiz zaman bir okuyayım sizlere. Tanrı'nın sözü bizlere acılara karşı bambaşka bir perspektif sağlıyor. Bu demek değil ki acılara seviniyoruz ya da acı çekmek için fırsat kolluyoruz. Ancak herkes gibi acılara maruz kaldığımızda farklı karşılık verebiliyoruz. Çünkü olup bitenleri dünyasal bir şekilde değil, göksel gözlerle değerlendirebiliyoruz. Farklı bir perspektif sahibi olabildik umarım. Bunları okuduktan sonra ve Kutsal Kitap bunu bize hatırlatır. E bunun da örnekleri var. Aslında e, ne diyor Kutsal Kitap bizlere? Biz acılara yeri geldiğinde sevinebiliyoruz. Bu nasıl olur dersiniz? Yani çünkü Tanrı'nın onda bir planı, bir aslında hikmeti olduğuna inanabiliyoruz. Evet, hiçbir şey nedensiz değildir. Ve bunun aslında birçok örneği var tarih içerisinde. Bazen mesela İncil'de İsa dedi ki bir yanınızı vurana öbür yanınızı çevirin. Bu nasıl olabilir? Diyorlar insanlar. Ama aslında yine bunda çok derin bir hikmet vardır. Ve kitapta bazı örnekler verdim. Hindistan'da eşi ve çocuklarını yanan bir arabada kaybeden bir dulun hikayesi var. Yani haksızlığa, zulme uğrayan kocasının ve oğullarının bu e, gerçi olayı üzerinde ne dedi kadın? Ben kesinlikle kin gütmüyorum. Kesinlikle ben e, işte onlar e, onlara lanet olsun diye demiyorum. Rab onları bağışlasın diyorum. Rab merhamet eylesin diyorum. Ve bu gerçekten diğer yanağa çevirmek. Onun bu sözü Hindistan devletine kadar gitmiştir. Ve çok derinden onları etkilemiştir. Benzerini Türkiye'de yaşadık. İşte kocalarını zirve katliamında kaybeden ablalarımız vardı. İşte medyaya konuştuklarında ne dediler? Biz onları bağışlıyoruz. Neden? Çünkü İsa bize böyle öğretti. Biz kin gütmeyeceğiz. Bu şekilde yaşamak istemiyoruz. Biz aslında bağışlama yolunu seçiyoruz. Çünkü öbür türlü kin üstünde kinle gidersen daha kötü olur. Ateşin üstüne ateşle gidersen yangın olur, çıkar. İşte bu şekilde aslında bizler bu acı çekmenin e, temel ilkelerini öğrenmiş olduk. Ve burada e, birçok önemli gerçek var. Birinci ilke neydi? Acı çektiğimizde ne olursa olsun Tanrı'yı elden bırakmayalım.
İkincisi, acı çektiğimizde kötülüğe, iblise bir an bile fırsat vermeyelim. Üçüncü temel ilke, acı çektiğimizde Tanrı'nın iyiliğini ve hikmetini gözlemleyelim. Tanrı ne yaptığını biliyor, biz anlamasak da. Dördüncü, acı çektiğimizde hayata dair beklentilerimizi gözden geçirelim. Beşincisi, acı çektiğimizde Tanrı'yı kötülükle suçlamaya kalkmayalım aman. Tanrı böyle bir pozisyonda olamaz. Altıncısı, acı çektiğimizde Tanrı'nın işini sorgulayarak haddimizi aşmayalım. Yedincisi, acı çektiğimizde dünyanın orijinal halinin böyle olmadığını hatırlayalım. Tanrı kötü bir dünya yaratmadı. Dünyayı bu kötü hale getiren biziz. Sekizinci ilke, acı çektiğimizde bunda bizim günahımızın da bir payı olduğunu bilelim. Dokuzuncu ilke, acı çektiğimizde bunun tövbe etmek için bir fırsat olduğunu bilelim. Rab bize aslında kendi yüreğimizi göstermeye çalışıyor. Biraz kulağımızı çekmek istiyor. Uyandırmaya çalışıyor. Çünkü günün sonunda hepimiz öleceğiz eğer tövbe etmezsek. Onuncu ilke, acı çektiğimizde iblise uyup yıkılmak yerine Tanrı'ya bağımlı olup güçlenebiliriz. Evet, yaşadığımız sıkıntılar bizi daha da güçlendirebilir, Tanrı'ya yaklaştırabilir. On birinci ilke, acı çektiğimizde bu dünyaya değil, gelecek dünyaya umut bağlayalım. Bu dünyada olan her şey geçicidir çünkü. Ve on ikinci ilke, acı çektiğimizde Tanrı'nın kutsal planına dahil olduğumuzu unutmayalım. Tanrı hiç akıl erdiremediğimiz çok daha büyük bir e, senaryo kurmuştur. Daha büyük işler yapmıştır. Bunları bizim anlamamız mümkün değil. İşte kutsal kitap acı çekmiş olan insanların hikayeleriyle doludur. A'dan Z'ye kadar. Ee, başka bir yerde Peygamber Yeremya'nın da yaşadıkları geçer. Ne yaptı Yeremya? Aslında halkını defalarca uyardı. Siz Rab'den uzak yaşamaya devam edersiniz. Siz günaha çanak tutmaya devam edersiniz. Tanrı'nın gazabı gelecek. Günü geldi, aynen öyle oldu. Babil'in orduları Yeruşalim'i kuşattılar. Sonra ele geçirdiler, mahvettiler. Tanrı'nın tapınağını yerle bir ettiler. Yeremya bunları izlerken gözyaşlarına boğuldu ve gerçekten umutsuzluğa neredeyse kapıldı. Ama sonra şu sözleri kaydetti. Şunu anımsadıkça umutlanıyorum. Rabbin sevgisi hiç tükenmez. Merhameti asla son bulmaz. Her sabah tazelenir onlar. Sadakatin büyüktür. Benim payıma düşen Rab'dir diyor canım. Bu yüzden ona umut bağlıyorum. Rab kendisini bekleyenler, onu arayan canlar için iyidir. Rabbin kurtarışını sessizce beklemek iyidir. Evet, halen belki kederle boğuşuyor olabilirsiniz. Halen o yara çok taze olabilir. Bazen beklemekten başka bir şansımız yok. Ama gözümüz Rab'de olsun.
Rab kendini bize gösterecek. Rab gerçekten yaramıza elini koyacaktır ve iyileştirecektir. İşte bu şekilde kitabın sonunda Davut'un bir mezmuruyla kapatıyoruz. Davut en başta da okuduğumuz gibi pek çok acı, pek çok ıstırap, pek çok haksızlık yaşamıştır. Ama hayatının aslında felsefesini şu mezmurla özetlemiş oldu. Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır. Sakin suların kıyısına götürür. İçimi tazeler. Adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin. Çomağın, değneğin güven verir bana. Düşmanlarımın önüne bana sofra kurarsın. Başıma yağ sürersin. Kasem taşıyor. Ömrüm boyunca. Yalnız iyilik ve sevgi izleyecek beni. Hep Rabbin evinde oturacağım. Duam şu ki bu kitap bir nebze de olsa sizin de yüreğinize bir esenlik kaynağı olmuştur. Sizin acılarınızı Tanrı'dan başka kimse tam olarak bilmez. Ama bilin ki bunun nedeni, bunun sebebini Rab size zaman içerisinde açıklayabilir. Yeter ki siz ona bağlı kalın. Yeter ki ona bakın ve onu bekleyin.